Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yat vloguyla beraberiz.
Neyle beraberiz?
Yat vlogu.
Yat
Sasuke abi! Nasılsın abi? Yeni bir vlog videosuna merhaba diyorsun.
Merhabalar arkadaşlar.
Nereye gidiyorum?
Yata gidiyoruz abi.
Ama yatmıyorsun.
Barış'ın mizah seviyesi.
Sasuke bugün ne yapacaksın onu söyle.
Biz yata gideceğiz abi. Takılacağız.
Yatacağız mı?
Yatmayacağız abi.
Ya Sugar Bros Rapper. Burada bir Naruto Naruto P M var burada. Burada Osman var. E G Osman G T R P. Burada da Şafak G var.
Aras Kargo nerede?
Aras Kargo gidiyoruz. Benim şeyi alacağım. Şirket kuruyorum da soldan soldan. Buralarda bir yerde olması gerekiyor. Aras Kargo tamam aga. Hop aç kapıyı Aras Kargo.
Nerede?
Emir zaten bildiğiniz gibi maskesi artık ameliyatla alınacak üstüne. Kuzi Bey burada. İkinci abimiz arabayı sürüyor. Selamun aleyküm.
Sasuke'nin dileğini gerçekleştirdik.
Yata mı gittik? Sasuke'nin bir dileği yata gitmek mi?
Evet evet.
Ciddi misin lan? Yemin et.
Yok yani bilmiyorum ki abi.
Hiç yata bindin mi?
Yok.
Ben de.
Ya.
Ne yapayım?
Tamam lan, bu videoyu değiştiriyoruz. <laughs> Sasuke'nin dileğini gerçekleştiriyoruz. Vallahi bak ben burada Ozan'a laf sokacaktım. Bak kurgulu murgulu işler yapmayalım diye. Doğru bildi. Çocuğun harbiden öyleymiş. Onun yanı sırasında arkadaşlar güzel bir yat ayarlayacak ama yata gitmeden önce bir abimize bir kahve içmemiz gerekiyor. Benim ayrıyetten kahvem geldi. O abimiz de dönüp şey yapacak. Lan altta daha fiyatını sökmemişim. Kaç T L? Oğlum dört yüz elli T L mi verdim ben buna? dört yüz beş T L vermişim. Canım çok sıkıldı şu an. dört yüz beş bin beğeni anca bu işi kurtarır. Her bin beğeni bir T L ediyor arkadaşlar. O yüzden sizler de bu beğenileri atarak bana birler birer T L'leri kazandırabilip ondan sonra aileyiz aileyiz deyip ondan sonra tek başıma yiyebilirim diye düşünüyorum.
Audi K, bizim Merso K, Yaşkur K, Çiçek K, solluyoruz K, solladık K, tepeyi açıyoruz K, ananı s**eyim K.
Ne oldu lan kardeşim? Eee?
Sürücü araba K.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Her neyse, şimdi dediğim gibi kahve içmeye gidecek, oradan da artık yatımıza geçeceğiz. Zaten diğer tarafta diğer ekibin de videosunu görürsünüz. Onlar da oradan çekiyor. Yeisler diğer arabada, Vlad'ın arabasındalar. Biz de buradan artık geçip hızlı bir şekilde kahvemizi içip yatımıza geçeceğiz. Devam edelim.
Arkadaşlar iyi eğlenceler. Videoyu beğenin.
Oğlum siz niye her şeye videoyu beğenin diyorsunuz lan?
Abi ama şimdi beğenmek lazım abi.
Adamlar her cümlesinde videoyu beğenin diyor
Şimdi o kadar uğraşılıyor.
Beğeni olmazsa video ilerlemiyor abi.
ben.
Olmuyor.
Beğeni her şey mi? O
Beğeni
Her şey.
zaman
her şey abi.
hadi Sasuke bir o telefonu elde tuttum diye böyle çekiyorsun diye şimdilik. Böyle biraz daha tut elinde kahve içeceğimiz yere kadar. Bir Instagram reklamı free içinde.
Ee?
Instagram reklamını hala koyuyor şu an ekrana.
Hay arkadaşlar Sasuke abici takip edebilirsiniz Instagram'da.
Kafanda Instagram'ın yazıyor. İyi eğlenceler.
Yok bu yolda sürüm ata ata gitmem.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Çıkar telefonunu göster.
Ne abi?
Göster telefonunu. Ne kardeşim bu telefon? Ha? Ne bu telefon?
Ne abi? Telefon.
Bir de param yok diye ağlıyorsun. Çıkar şu telefonu ya.
Çıkar kardeşim o telefonu kardeşim.
Bakayım telefonla.
Bakayım telefonuna.
Kardeşim ne iPhone ya bu? Çakma kardeşim çakma.
Bu ne? Bu ne? Oğlum dört kamera var arkasında. Bu yeni.
Abi iPhone yirmi sekiz Pro Max Ultra.
iPhone yirmi sekiz Pro Max çıkartmış.
<laughs> Pro Max
Oha!
dört kamera var be.
Ultra. Manzara ki.
Manzara değil miyim abi?
Böyle zıp.
Güzel. Manzara keyfi değil mi?
Ma o manzaram sensin Sasuke. Aga be. <laughs>
Arı vız vız vız, Arı.
Arı geldi abi.
Yok mu benim de götüm bir anda kalkıp vlogger olmam? Sizi bırakmam. Nasıl geldik öyle devam.
Zaten kalkık değil mi?
Ya benim götüm hep havada zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. Biz ne yapacağız bilirsiniz? Böyle ara ara buluşunca böyle videolar çekeceğiz abi. Sihirli videolarımız olacak bunlar. Allah aşkına artık gidip kahve içmek istiyorum. Yemin ediyorum çok sıcak. Hay kaşına ya. Oğlum ben Kıbrıs'tan kaçtım ben bu sıcak. Şimdi buraya geldim. Burası daha beter ya. Güzel yer ama. Harbiden. Tam ailevi tatil yeri yani. Al eşini, dostunu, çocuğunu, sülaleni, anneni, bebeğini, ebesinin nikahını. Şuraya bir geçelim de devam edeceğim arkadaşlar.
Five minutes.
Nasıl? Bizim ekipte boş adam yok. Biz bu piyasaya yeni gelmedik kardeşim. Geri geldik. Benim vlog videosu da çıkacak. Gel. Gel. Bizi çek abi ya. Bunu anca böyle dans ederiz. Bu arada o ne diyor'nun büyük kinglerinden.
Neylerinden?
Büyük kinglerinden. Yemek yerken bak çok ciddi anlamda söylüyorum. İzleyin kesinlikle o videoları izleyin. Yemek yerken mükemmel gidiyor. Bir Hannibal bir de bu adam. O ne diyor da ne yazmaları lazım?
Furkan yazsınlar.
Furkan.
Furkan o ne diyor yazabilir.
Furkan o ne diyor yazabilirsiniz. Hemen oradaki yemek yerken sizler de o tada erişebilirsiniz ya.
Ama artık zayıfladım.
Evet. Bebek gibi oldun ha var ya. Şşt, bir kanat ver bakayım.
Sen beni bir götürürsün ha.
Direği çalsana bir de. Bak bak. Furkan İto. Bu en iyisi ha bak bak. Artık yata giderken görüşürüz gel. Arkadaşlar. Uy, yat ke. Yat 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 yat.
Acun abinin bir şeyine gidersek.
Neyine gidersek?
Adasına.
Domini'ye mi gidelim? Domini'ye mi gidelim Sasuke?
Adamsın abi.
Ha? Hayran yani bir dileğin gerçekleşti. Nedir düşünüyorsun?
Yani.
Kumda oynamak yerine denizde oynuyorsun şu an. Şafak Bey siz?
Abi doğruyu ne zaman söylüyoruz Sasuke'ye?
Ne lan doğru? Söyleyelim.
Geldiği yere götürmeyi.
Seni geldiğin yere götürüyoruz. Mültecilik davam bitti kardeşim artık. Artık bu dava bitti. Naruto ke.
Rakip.
Instagram Naruto topu.
Arkadaşlar gerçekten yani bu olayımız şu an keyfine değil ama birazcık işte çok fazla iş yaptık. Burada da video çekiyoruz. Umarım sesim güzel geliyordur. Tatlı tatlı güzel şeyler olacak.
Sesimizi de duyuyorsanız Emir Mal'dır.
Aynen, Emir maldır kardeşim. Söyle sen de.
Emir maldır.
Emir Mandır.
Naruto Topu Instagram hemen.
Ya ayıp oluyor kardeşim.
<laughs> Şura Kıbrıs.
Burası Rum tarafı galiba.
Burası Rum tarafı, burası Kıbrıs kardeşim. Bu da vallahi mi diyor.
Sen neredeydi abi?
Yunanistan mı nerede?
O değil mi?
Yunanistan burada.
Hayda.
Bak burada Yunanistan.
Gel kardeşim.
Şurada bir poz ver bakayım, seni bir çekelim hemen. Blazing Sails'in sanki böyle bir ve dokuz atıyorsun.
Hayır hayır.
<laughs> Sasuke ama bütün gün tamir ediyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi birazcık sadece yola çıkarken bir çekim yapalım. Birazdan zaten durduğumuzda gene çekimi devam ederiz. Kontrol Sasuke'de. Git öne. Hepinize selamlar.
Hayalim, hayalim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hayalini gerçekleştirdik. Sürüm sürüm, toplu sürüm. Atmadık mı? Toplu sürüm de atarız. Gemide sürüm atma keyifsiz.
Üstüne makas.
Hayalin hakkındaki düşüncelerinden.
Yüzünü de açtın.
Bundan sonraki hayalin ne?
Heyecanlısın. Bak bak, gardiyan kurt.
Fuat rapper mı be?
Gardiyan mısın be?
Au! Yaşlı kurt.
Oğlum, oğlum ne oluyor lan?
Hayda.
Bir, iki.
Barış abi.
Sonra...
Osman abi.
Oğlum Bulat gidiyordu lan.
Oğlum düşüyordum lan.
Bulat gidiyordu bu arada.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Benim oraya gelmem lazım.
İbadeti. İbadeti. Gel. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Oğlum içim bir garip oluyor ha.
Bir, iki, üç. Sasuke gay midir?
Hayda.
Hayda.
Sasuke kaç santim?
Ya oğlum
Hayır be.
Ha tamam tamam, o da başka mıyız, tamam.
ya.
Bu grupta en çok sevdiğin kişi kim? Yalansız, direkt düz bir şekilde cevap ver.
Kadim dostum.
Şafak abini mi seviyorsun?
Oğlum bunlar şerefsiz ha.
Sabah seni hırsızdan kim kurtardı kardeşim? Sabah geldi yanıma diyor ki abi hırsız geldi diyor, şey mutfağın oradan girmeye çalışıyor bir baksana diyor. Ya dedim Sasuke yat. Yok bir şey abi uyuyamam ben. Gittik baktık kedi.
Var ya.
Kedi.
Güzel bir öyle biraz kafa dinledik. Atladığımız yerleri falan çekemedik, kusura bakmayın. O an aklımıza gelmedi. Daha doğrusu bunlar atlattı da ben Sasuke'nin fotoğrafını falan çekiyordum.
Ben atlayamadım.
Sasuke kaydı kapalı unutmuş.
Aynen. Ben
Neden abi?
Instagram Sasuke abi.
Instagram zaten Sasuke abi. Güzeldi ya, hoştu. Zaten şimdi kıyıya dönüyorum. Bir de buradan dönüş çekeriz size. Güzelce böyle tatlı bir gün geçirmiş oluyorum yani baktığınızda. Daha ve gittiğimizde orada çekeceğimiz Kral Vezir var ve onun yanı sırasında havuzda kalma challenge var. Evet.
Man
Kral vezir mi?
Kral Kral Vezir ve
manzarayı göster abi. Manzarayı
O kim
Yapma.
göster abi.
kral?
Manzarayı.
Kral.
O zehirli oku attın şu an.
bakacağız. Kral Vezir. Bizim seninle kapanmamış bir davamız var.
Ma manzarayı göster abi.
O zehirli oku attın.
Manzara ke. Aman ne?
Manzara bu abi.
Kim manzara?
Oy, Şafak'tan bahsediyorsun.
Ayda.
Manzarayı göster deyip seni gösterdi.
Şafağın arkası.
Benim manzaram Şafak dostum.
Siz ne oluyor böyle dostum? Şafak gay mi?
Abi şöyle bir şey var.
Ne kardeşim?
Sabahın dördü herkes havuza gireceğim dedi. Bir kişi atlamadı, Sasuke yalnız kaldı. Beş saat Sasuke ile havuzda kaldım.
Yo, sabah beraber Barış'la beraber giriyorlardı oğlum yine ekiple beraber.
Doğru mu? Peki Şafak gay mi?
Aa.
Bu gay mi? Arkadaşlar beni burada gördüğünüz gibi kimse sevmiyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Bu video kaç milyon izlenir acaba? Milyon izlenir mi?
Videolar, bu video bir buçuk milyon izlenmezse ee...
Şafak gaydir.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar.
Kıskandılar yalnız, fark ettiniz mi?
Ne yapayım? Kıskan beni sevmiyorlar çünkü.
Aga be bak ya.
İnsan.
Senin ne partneri?
İnelim de orada devam ederiz muhabbetlere.
Aa bizim partner işimiz vardı bu.
Naruto şey şeklinde çeksene, böyle biraz etrafı çek.
Oğlum bana niye verdiler şu kamerayı, şu tipe bak, çekemiyorum ya.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Kara göründü arkadaşlar, kıyıya gidiyoruz. Bak hayaller arkadaşlar, hayatlar. Neyse. Kes Alihan abi kes.
Böyle böyle.
Bu ya. Deli deli.
Ankara'da yok mu lan alay?
Bu arada Instagram'da Naruto P M Alihan abi koymazsan vallahi ayıp ya. Hayda.
Hadi inelim.
Şöyle arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, sorumluyuz. Sasuke Bey.
Güzel gündü ya. Ya böyle bir iki saatte olsa güzelce biraz denizin içinde olmak güzel bir şey ciddi anlamda.
Sasuke'nin hayalini gerçekleştirdik en azından.
Sasuke'nin hayalini gerçekleştirdik kardeşim yani.
Atladı oradan falan.
Adamın ben hayali akülü araba diye düşünmüştüm ama hay senin ben yolunu, taşını, toprağını, süreceğin arabayı öpeyim ya.
Daha büyük.
Abi senlik bir şey yoktu. Bu ne? Ne çirkin bir yol kardeşim bu ya. Eve geçiyoruz arkadaşlar, az kaldı. Şöyle evin yolunu göstereyim, zaten gidiyoruz.
Kaçta yaşamayı düşünmeyin arkadaşlar.
İfşalasalar bile bizi, bizi ifşalasalar bile sıkıntı yok, artık gidiyoruz kardeşim biz.
Artık biz yokuz kardeşim. Boşuna gelmeyin.
Önde Bulat gidiyor. Görüyorsunuzdur.
Abi.
Bulat Rapper abi. Aa, garaj yerine doğru hop iniyoruz.
Yok mu ev soymaları abi?
Şuradan. Anana avradını deme öyle deme.
Oğlum. Ne?
Vallahi birkaç gündür bu evde bir şeyler dönüyormuş ha bu şekilde. Birileri geliyormuş böyle gece falan.
Abi vallahi bak mutfak kapısı var ya.
E
Bak uzanıyorum abi, TikTok izliyorum. Yanımda da Buzi abi şey yapıyor, uzanıyor, uyuyor yani. Baktım bir ses geldi abi. Dedim içeriye girmiş, mutfakta saklanıyor.
E
Bak cidden abi.
Baktım gelmiş benim yanıma yatmış böyle. Abi.
Bak girdim aşağıdan abi. E, yata yata gittim Uzi abinin yanına. Uzi abi uyansana dedim. Uyandı Uzi abi. Bu da gitmeye korktu. Yemin ederim bu da korktu abi.
Oğlum ben diyorum ki sana bahçıvan.
Dedi bir şey mi?
Sabah geliyor abi
Bak bak bak.
Ahçı uşağı, uçak ahçı, sonra bahçıvan şoförü, hepsi şoföre giriyor kardeşim.
bahçıvan ne? Bahçıvan. En son
Mavi donun var mı? Var kızım, yaz kızım. Sasuke abi. Eve döndük.
Güzel oldu, hoş oldu. İyi oldu. Artık eve girip tatlı bir şekilde, zaten bundan sonraki günlerde büyük biliyorsunuz ki yayın yaptığımız yerde merak edilen Nimo T V adresine mutlaka baksınlar. Nimo T V Barışçı, Nimo T V Sasuke, Nimo T V, hepimiz, bütün ekip zaten Nimo T V'de yayındayız. Öyle söyleyeyim size. Oradaki yayınlarımızı falan kaçırıp bizleri desteklemeyi unutmayın diyorum. Gelin hadi herkes arkaya toplansın, bir kapatalım videoyu.
Ne oluyor?
Video kapanıyor.
Diğer Kim ki?
Bu videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra o zilleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Buradaki herkesin YouTube kanalları var zaten. Onlarla kanala abone olup destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bak bak fake'e bak, fake'e bak.
Bayağı sen
Olayları bayağı iyi biliyorsun ha.
vallahi tam tam TikTokçu olmuşsun olacakmışsın da son
Lan telefon nerede?
Şey değil mi arkadaşlar, telefonumu düşürdüm falan yapacak ondan sonra.
anda YouTuber olmuşsun ha.
Görüşürüz. Bay bay.
Like atın insan.